Bu senelik sigortadır. Birçok kaynağı var hadis-i şerifin. Ee, her kim Recep ayının ilk gecesinde akşam namazını kıldıktan sonra, sünneti de kıldıktan sonra bu yirmi rekat evvabine de sayılır. Ayrıyeten evvabin kılsan daha iyi olur ama e, evvabine sayılır. Çünkü o vakitte kılınanlar nafilelerde mutlak namaz niyet ediliyor. yirmi rekat kılarsa, iki rekatta bir selam verirse, her rekatta bir Fatiha'dan sonra bir kere Kulüvallahu okursa, tam dişinize göre, hiç zor bir şey yok. Bir Kulüvallahu ehad okursa, her sene Recep ayının ilk gecesinde bu müjde var. Bu kişiyi Allah Celle Celaluhu canı, canını muhafaza eder. Belalardan, hastalıklardan. Ailesini, eşini, çocuklarını muhafaza eder. Evladını muhafaza eder. Mallarını muhafaza eder. Herkesin kendine göre korumak istediği malı var. En mühimi dinini muhafaza eder, imanını muhafaza eder. O sene ölürse kafir ölmez. Bu adama kabir azabı yapılmaz. O sene ölürse kabir azabı yok ona. Sırat köprüsünden de geçerken hiç hesaba tutulmadan, azap yüzü görmeden şimşek gibi gelir geçer. Deylemi'nin rivayetinde üç kulüvallah diyor. E mesela ben yani üç yapmaya çalışacağım inşallah. Ben orada ne var yani bir ihlas olacak. Ha bir ihlasla da bu müjdeler var mı? Var. Ama bir tarikinde, Deylemi Firdevs tarikinde üç geçiyor mesela. İhtiyattan üç okuma yani ben bir şey demiyorum. Kılan kılsın. Kazanan kazansın. Yükü tutsun. Mevlamızın kapısına dayanalım. Allah bizi gafillerden eylemesin. Allah Teala mahrum eylemesin. Sizin davet yapacağınız, ulaşacağınız bütün insanlara da hidayet yaratsın Allah-u Teala. Sözlerinizi tesirli eylesin. Amin.